Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, ay burcu oğlak olan sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişi adım atacak mı? Buna bakacağız sevgili kovalar. Alanda buna ihtiyaç olduğunu hissettim. O yüzden sizler için bu açılımı yapıyorum sevgili dostlar. O güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım sevgili kovalar. Her zamanki gibi aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız. Ondan sonra da sorumuzu soracağız efendim. Abonelerime, abone olacak olan canlara, etkileşim bırakacak olan canlara niyetle zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar. Evet, an itibariyle soruyoruz. Aklınızdaki kişi tam da şu anda hangi enerjilerde nelerle uğraşıyor ona bir bakalım. Evet, hadi bakalım. Bismillah diyelim. İlk kartımız gelsin sizin için. Konfor ve rahatlık arayışı içerisinde olduğunu söyledi. İlk kartımız bu yönde geldi sevgili kovalar. Evet, çevre etkisi, sosyal çevre, tutukların peşinden gitme dedi. Evet. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili dostlar 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Çünkü bu açılımlar kolektif arkadaşlar. Net cevaplar almak istiyorsanız özel danışmanlıklar çok değerli. Evet, mevcut enerjileri bu kişinin. Tam da şu anda an itibariyle efendim. Şimdi konfor ve rahatlık arayışı içerisinde geldi zaten. Şu anda bu kişi konfor alanını ve rahatlığını bir üst seviyeye taşımaya çalışıyor. Daha rahat nasıl olabilirim? Daha rahat olmak için neler yapabilirim şeklinde çalışma içerisinde, gündemi bu şekilde. Öte yandan sosyal çevreyle alakalı iş yapıyorsa bu alanlarda yine bu alanlarıyla alakalı uğraşıyor, didiniyor, görünür olmakla ilgili bir süreç içerisinde olabileceğini söyledi kartlar bize. Yine burada tutkuların peşinden gitmek istiyor. Bu kişi çok fazla tutkulu. Tutkuların peşinden gitmek istiyor. Önemli detaylar var, ayrıntılar var diyor. Sürekli düşünüyor arkadaşlar. Zihinsel gelgit içerisinde. Ama şansa ihtiyacı olduğunu söyledi. Yapmak istiyorum ama benim şansa da ihtiyacım var diyor. Buluşmak, kavuşmak, konuşmak istediği birisi var. Ama zorlanıyor.
Belki de yaşanmışlıklardan dolayı adım atmakta, işte iletişim kurmakta ya da bu kişi onu nasıl karşılayacak şeklinde korkuları olabilir. O yüzden çok fazla zorlanıyor bu alanla alakalı. Sabır çalıştırıyor o yüzden. Ama çevresinde şu anda çok pervasızca konuşmalar mevcut. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor resmen bu kişinin. Aşırı da duygusallık içerisinde hem zihinsel gelgitler yaşıyor hem de aşırı duygusallık içerisinde. Yani kendiyle bir iç savaş halinde diyebilirim bu kişi. Hem kalbiyle hem mantığıyla alakalı savaş içerisinde. O yüzden de çok fazla huzursuz, geceleri de uyuyamadığı enerjilerde olduğunu söyledi kartlar bize sevgili kovalar. Evet, şimdi bunları toplayalım. Sorumuzu soralım tarot destemize sevgili dostlar. Evet, telefon çaldı, kapattık. Şimdi sevgili kovalar, aklınızdaki kişiye soruyoruz efendim. Tam da şu anda an itibariyle adım atacak mısın? Tam da şu anda an itibariyle adım atacak mısın diyorum. Hadi bakalım, bismillah. O savaş arabasıyla geldi. O iki kart birden geldi. Aldım, kabul ettim. Şeytan ve yıldız kartı dedi sevgili kovalar. Tılsım beşlisi, asa onlusu, ölüm kartı. Detaylandıracağız. Asa üçlüsü, dünya kartı, kader çarkı, mahkeme dedi ve bir kart daha. Evet. Şimdi savaş arabasıyla geldi bu kişi. Kesinlikle aranızda mesafe olduğundan bahsediyor sevgili kovalar. Ama bu mesafeyi kısaltmak istiyor bu kişi. Kesinlikle kaldırmak istediği enerjilerde. Şeytan kartıyla geldi akabinde. Şeytan kartıyla da bize bu ilişkinin toksit olduğunu söylüyor bu kişi. Bu kişi üçüncü kişileri dahil etmiş olabilir bu ilişkiye. Sizin canınızı çok yakmış olabilir. Öte yandan bu kişi bağımlı olabilir. Alkol, tütün ya da yasaklı maddeler gibi.
Ya da bu kişi konfor alanında tercih etmiş olabilir. Bazen kişiler konfor alanına, maddiyata da bağımlı olabiliyor sevgili dostlar. Ama ben farkındayım diyor efendim şu anda. Çünkü yıldız kartını verdi yanında. Ben farkındayım, sana yaşattıklarımın farkındayım. Şimdi buraları iyileştirmeye geliyorum diyor. Kesinlikle gelmek istediği enerjilerde öte yandan, çünkü sizin yokluğunuzu da çok fazla hissediyor şu aralar hayatında. O kadar fazla hissediyor ki sensiz yetersizim, sensiz bir hiçim, sensiz bir boşluktayım gibi söylemleri var şu anda. Ama size yara vermiş, yara almışsınız. O yüzden diyor ki sana gelmek için ne yapmam gerektiğini aslında biliyorum. Hayatımdaki toksit olan durumları, üçüncü kişiler varsa bunları bitirmem gerekiyor. Tamamıyla bitirmem gerekiyor. Sana öyle gelmem gerekiyor. Çünkü belki de siz daha önce bunu yapması gerektiğini söylediniz bu kişiye. Kişi de bunun farkında, bunu yapmam gerektiğini biliyorum diyor. Sadece şu anda nasıl yapacağının planını yapıyor, hesabını, kitabını yapıyor. Düşünüyor arkadaşlar. Gelmek istiyor, sizden bir şans daha isteyecek. Size burada sevgili kovalar bir teklifle gelmek istiyor. Sanki böyle bir adımla gelmek istiyor. İyileştirmek istiyor, düzeltmek istiyor. Telafi etmek istediği durumlar içerisinde yaşattıklarını bu kişi. Ama hala düşünme aşamasında sevgili dostlar. Gelmek istiyor ama daha hala netleştirememiş kafasında, düşünüyor. Birden fazla birçok şeyle uğraşıyor şu anda bu kişi. O yüzden net tarih, hani bir tarih ya da bir kafasında da belirlemediği için çıkmadı. Ama ne var? Gerçekten telafi etmek istediği durumlar içerisinde farkındalıkları var. İyileştirmek istiyor. Şu anda plan aşamasında, karar verme aşamasında. Bu kararı verdikten sonra kesinlikle size adım atacağı görüldü burada sevgili kovalar. Evet, açılım bu yönde geldi. Peki aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle efendim mesaj alalım. Ne mesaj olacak bakalım size bu aşkla ilgili romantik meleklerimizden hangi mesajı alacağız? Siz değerli dostlarım için neler söyleyecek Meleklerimiz bize geri çekilme dedi. Dünyadan kopma zamanı diyor. Bakın arkadaşlar, kimileriniz için bir izdiva çok önemli diyor. Düşünün. Yaşadıklarınızı düşünün. Bu aşkı düşünün. Yaşayacaklarınızı bir gözden geçirin diyor. Yani bir yalnızlaşın, bir kendinizi, bir iç sesinizi, bir kalbinizi dinlemeye ihtiyaç var dedi kimileriniz için. Devam edelim. Kimileriniz için burada güven problemi çok fazla. Zaten üçüncü kişiden kendisi de bahsetti. Ona hala güvenmiyorsunuz. Kimileriniz için bu ilişkide finansal, kariyer, maddi sıkıntılar girmiş araya. Bundan bahsediyor. Ama diyor ki sevgili dostlar, arkadaşlarınızdan da yardım alın, destek de alın diyor kimileriniz için. Bir kart daha almak istedim. Eğlenmek, romantizmi yeniden yakalamak için içinizdeki çocuğa sarılın dedi. İçinizdeki duyguya sarılın. Bu kişiden eminseniz, sevgisinden eminseniz, bu kişiyi istiyorsanız, özlüyorsanız bir şans daha verebilirsiniz. Kimileriniz için sevgili kovalar. Evet efendim, sizin için de bu yönde geldi açılımımız. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak sevgili dostlar. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere sevgili kovalar.